Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş'ın transferlerini konuşacağız. İyi seyirler. Fabrice N'Sakala. Caner gitti, Sakala geldi. Beşiktaş transfer dönemine büyük maddi sıkıntılarla girdi. Geçtiğimiz sezon ortasında Karius ve Victor Ruiz maaşlarını alamadıkları gerekçesiyle sözleşmelerini tek taraflı feshedip ayrılmışlardı. Sezon sonunda yüksek maaş yükünden kurtulmak isteyen Beşiktaş, Caner Erkin, Gökhan Gönül ve Burak Yılmaz ile yollarını ayırdı. Maliyeti düşük transferlere yönelen Beşiktaş, Alanyaspor'la sözleşmesi biten Fabrice N'Sakala ile anlaşmaya vardı. Tecrübeli sol bek Alanyaspor ile iyi bir performans gösterse de Beşiktaş için yeterli olup olmadığı soru işareti. Caner Erkin'in boşluğunu doldurmaya çalışacak olan N'Sakala, genç oyuncu Rıdvan Yılmaz ile rekabete girecek. otuz yaşındaki Demokratik Kongolu Fabrice N'Sakala'nın daha önce Alanyaspor'da Sergen Yalçın'ın öğrencisi olması da bir avantaj olarak görülüyor. Beşiktaş N'Sakala ile iki artı bir yıllık sözleşme imzaladı. İşte Fabrice N'Sakala'nın kariyeri. Bernard Mensah transfer yarışında kazanan Beşiktaş. Beşiktaş gündemi uzun süre meşgul eden Mensah transferinde Galatasaray'ı sollayarak mutlu sona ulaştı. Aylarca transfer gündemini meşgul eden Mensah, Galatasaray ile Beşiktaş'ı ciddi bir yarışın içine sokmuştu. Yüksek maliyeti ve Kayserispor'un Atletico Madrid ile arasında bulunan katı Mensah sözleşmesi transferi sürekli çıkmaza sokmuştu. Çeşitli yöntemler üzerinde durulan transferde bir türlü çözüme ulaşılmazken Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı'nın da bu çıkmazdan şikayetçi olduğu gözlerden kaçmamıştı. Uzun uğraşlar sonucu Beşiktaş Mensah'ı satın alma opsiyonuyla kiraladı. Beşiktaş kiralama bedeli olarak beş yüz bin euro ödeyecekken satın alma opsiyonuna beş milyon euro ödeyecek. Mensah'ın Beşiktaş'a kaptıran Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in "Biz Mensah'ı istemedik, Mensah bizi istedi" cümlesi de gündem yaratmıştı. Beşiktaş'ın Mensah'ı duyurduğu videoda Mensah'ın ağzından dökülen "Benim evim otoyol kenarında olmamalı, benim evim denize bakmalı" sözleri Galatasaray'a güzel bir gönderme olarak yorumlandı. yirmi altı yaşında ve Ganalı olan Bernard Mensah, Atletico Madrid'de forma giymeyerek sürekli başka kulüplere kiralandı. İşte Bernard Mensah'ın kariyeri. Welinton Silva, Fatih Alanya'ya, Welinton Beşiktaş'a. Beşiktaş stopere Welinton ile katkı yaptı. Alanyasporlu Welinton Souza transferinde takas modeli kullanıldı. Çok tartışılan bu takasta genç oyuncu Fatih Aksoy'un Alanyaspor'a verilmesi çok tepki çekti. Geçen sezon kiralık olarak gittiği Sivasspor'da ön libero performansıyla göz dolduran Fatih Aksoy, Beşiktaş taraftarının yeni sezon için umudu olmuştu.
Ancak bu takasta Alanyaspor'a gönderilmesi taraftarı ikiye böldü. Alanyaspor'da iyi bir performans gösteren tecrübeli stoper Welinton, Sergen Yalçın'ın ısrarı sonucu transfer edildi. Transfer sürecinde Alanyaspor'un genç oyuncusu Ahmet Gülay'ın da bonservisinin yüzde ellisini istemesi görüşmeleri çıkmaza sokmuştu. Welinton'ın Beşiktaş tesislerine gelmesine rağmen Ahmet Gülay çıkmazı haftalarca imza atmasına engel olmuştu. Bu sorun uzun uğraşlar sonucu çözülünce Welinton imzayı attı ve transfer sonuçlandı. Ancak Fatih Aksoy ve Welinton'ın önümüzdeki sezon göstereceği performanslar kıyaslanacak ve uzun süre boyunca bu takas tartışılacağı benziyor. Beşiktaş Welinton'ı üç yıllık sözleşme imzaladı. İşte Welinton'ın kariyeri. Atakan Üner, Beşiktaş'a genç kanat. Altınordu'nun yirmi bir yaşındaki genç oyuncusu Atakan Üner Beşiktaş'a transfer oldu. Türk futbolunun kazandırdığı futbolcularla bilinen Altınordu Kulübü bunlara bir yenisini daha ekledi. Hüseyin Atakan Üner'in ismi kısa süre önce Galatasaray içinde geçse de Galatasaray bu transferlerden vazgeçmişti. Kanatlarda Lens, N'Koudou, Tyler Boyd gibi isimlerden istediği katkıyı alamayan Sergen Yalçın, genç Atakan Üner'e beklenenden daha çok forma şansı vereceğe benziyor. Beşiktaş genç futbolcuyu dört yıllık sözleşme imzaladı. Francisco Montero, Beşiktaş'a genç stoper. Kadro planlamasına halen devam eden ve kadrosunu bir türlü oturtamayan Beşiktaş stopere takviye yaptı. Beşiktaş Atletico Madrid'den genç stoper Francisco Montero'yu kiraladı. Kadrosunda Vida, Welinton, Roco ve Miren gibi stoperleri barındıran Beşiktaş maaş bütçesinde küçülmeye gitmek istiyor. Yüksek maaş alan Vida, Roco ve Miren elden çıkarmaya çalışan Beşiktaş bu isimlerden yolları ayırdığı takdirde stopere bir takviye daha yapmak istiyor. Genç oyuncu Montero geçtiğimiz sezonu Deportivo La Coruña'da kiralık olarak geçirdi. Beşiktaş futbolcuyu Atletico Madrid'den bir yılına kiralarken bir buçuk milyon euro satın alma opsiyonunda Beşiktaş'ın elinde bulunuyor. Francisco Montero'nun kariyeri. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve oyuncuların bu yılki göstereceği performanslar hakkında yorumlarınızı aşağı bekliyoruz. İyi günler.